Merhaba hepinize, videoya hoş geldiniz. Bugün Güney Kore'nin başkenti Seul'deyim. Şu an saat sabah üç buçuk ve çok meşhur bir toptan balık satış haline geldim.
Climbing a tree, twisted like a snake and busy like bees. Don't know what the is wrong with me. Don't know what the is wrong with me. Pumping up the volume to ninety degrees. Dancing till it's on, till I drop to my knees. Don't know what the is wrong with me. Don't know what the is wrong with me. Boy, how you know you got that something here? I'm just standing doing nothing. From across the room, you got me blushing. I got a, got a crush just like a gold rush.
Buranın özelliği Seul'de ve Güney Kore'de inanılmaz güzel deniz ürünleri yapıyorlar ve çok ünlü restoranlar var. Bu ünlü restoranların inanılmaz ünlü şefleri sabah üçte bu balık toptancı haline gelip en güzel balıkları kimse almadan topluyor. Hepsini kasa kasa, kilo kilo satın alıyor toptan bir şekilde. Hadi gelin şimdi pazarı gezelim ama görecekleriniz size dokunabilir, midenizi bulandırabilir, sizi üzebilir. O yüzden lütfen hazırlıklı olun bu videoyu izlerken.
It's wrong with me. Spinning my head, you got me all dizzy. Wouldn't it be better if I just let it be? Don't know what the is wrong with me. Don't know what the is wrong with me. Boy, how you know you got that something here? I'm just standing doing nothing. From across the room, you got me blushing. I got a, got a crush just like a gold rush. Boy, how you know you got that something here? I'm just standing doing nothing. From across the room, you got me blushing. I got a, got a crush just like a gold rush. I got a, got a crush just like a gold rush. I got a, got a crush just like a gold rush. Boy, how you know you got that something here? I'm just standing doing nothing. From across the room, you got me blushing. I got a, got a crush just like a gold rush. Running up a mountain and climbing a tree, twisted like a snake and busy like bees. Don't know what the
Burada gördüğünüz balıkların ve deniz ürünlerinin neredeyse tamamı taze. Sadece donmuşlar var. Onlar da buralarda çok bulunamayan balıklar.
is wrong with me. Don't know what the is wrong with me. Pumping up the volume to ninety degrees. Dancing till it's on, till I drop to my knees. Don't know what the is wrong with me. Don't know what the is wrong with me. Boy, how you know you got that something here? I'm just standing doing nothing. From across the room, you got me blushing. I got a, got a crush just like Gold rush. How you know you got that something here? I'm just standing doing nothing wrong. Across the room you got me blushing. I gotta, got a crush just like a gold rush. I gotta, got a crush just like a gold rush. Playing you harder just to get what I need. Coming at you harder, you will see what I mean. Don't know what the is wrong with me. Don't know what the is wrong with me. Spinning my head, you got me all dizzy. Wouldn't it be better if I just let it be? Don't know what the is wrong with me. Don't know what the is wrong with me. Boy, how you know you got that something here? I'm just standing doing nothing wrong. Across the room, you got me blushing. I gotta, got a crush just like a gold rush. Boy, how you know you got that something here? I'm just standing doing nothing wrong. Across the room, you got me blushing. I gotta, got a crush just like a gold rush. I gotta, got a crush just like a gold rush. I gotta, got a crush just like a gold rush.
Şimdi az önce gördüğümüz balıklar küçük kilolarla da satılan balıklar. Şimdi asıl deniz ürünlerinin daha toptan halde satıldığı, şeflerin restoranları için ve o şeflere ürün satan insanların da o restoranlar için satın aldığı toptan açık artırma şeklinde satış yerine gidiyorum. Bu pazarın en ilginç bölgesi orası.
자, 이 번, 이 번, 몇 다이 드려요? 자, 이십, 몇 다이요? 이십칠 번은요? 두 다이요? 자, 육십육 번 구천 원에 쭉 주시고. 자, 일육, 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 자, 일사, 일사, 팔십 원, 이 번, 사 번, 만 삼천 원. 자, 일삼일삼, 이 번, 사 번이요. 자, 일삼일삼, 자, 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 만 천, 만 천, 만 천 원, 만 천, 만 천, 만 천 원. 자, 다시 하겠습니다. 일삼, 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 일, 이, 일, 이. 갑이 세 마리요. 자, 천 원에. 자, 일삼일삼, 일삼일삼, 일삼, 일삼.
몇 다이 드려요? 자, 이십, 이십칠 번은요? 두 다이요? 자, 육십육 번 구천 원에 쭉 주시고.
자, 일육, 일육, 일육. 자, 일사, 일사, 팔십 원, 이 번, 사 번, 만 삼천 원. 자, 일삼일삼, 이 번, 사 번이요. 자, 일삼일삼, 자, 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 만 천, 만 천, 만 천 원, 만 천, 만 천, 만 천 원. 자, 다시 하겠습니다. 일삼, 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 일, 이, 일, 이. 갑이 세 마리요. 자, 천 원에. 자, 일삼일삼, 일삼일삼, 일삼, 일삼.
Artık o dünya ünlü yemeklerin nasıl çabalarla alındığını ve masanıza geldiğini, sofranıza geldiğini biliyorsunuz. Ben çok etkilendim. Oradaki stresten, oradaki mücadeleden, en iyisini almak için uğraştan, hangi balığın iyi olduğunu anlamanın, yılların getirdiği o uzmanlıktan gerçekten çok etkilendim. Kalkan balıklarını, istiridyeyi ve çok büyük böyle balıkları gördüm. Ya çok garip bir ortam. İnsanlar sabahın üçünde kalkıp gelip size o en güzel yemekleri sunmak için burada en güzel balıkları almaya çalışıyorlar. Eğer Seul'e gelirseniz buraya gelin. Burası gördüğünüz gibi sadece erkek egemen bir market değil. Kadınlar da çok fazla. Rahatlıkla gelip bunları izleyebilirsiniz. Herkes çok sıcakkanlı, herkes çok cana yakın zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen aşağıya bir beğeni bırakın. Yorumlarda eklemek istediğiniz şeyler varsa onları yazın ve kanalıma abone olmadıysanız bu ve benzeri videoları, dünya turumdan farklı videoları izlemek için lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.